Kendinalyap.com olarak size bugün en küçük Wi-Fi kamera modelimiz olan X10'u tanıtacağım. 3 santim çapında bir kamera. Biliyorsunuz bir önceki modelimiz olan A9 4 santim çapında ve daha kalındı. Daha önceki modelimiz olan 5 santim çapında bir Wi-Fi kameramız vardı. Bu ise bunların içinde en küçüğü, 3 santim çapında ve hepsinden daha ince. Gece görüş özelliği var. Çok küçük bir lensi var içinde. Kendi pili var. SD karta kayıt yapabiliyor. Kendi piliyle 1 saat powerbank ya da elektriğe bağlayarak saatlerce, günlerce kayıt yapabilirsiniz. 32 GB en düşük kart sağlamanız gerekiyor, SD kart. 128 GB'lık kart da takabilirsiniz. O zaman 3 haftaya kadar kayıt yapabilir. HD Wi-Fi Cam Pro uygulaması kullanıyor. Wi-Fi'ye bağladığınız zaman istediğiniz şehirden canlı olarak izleyebilirsiniz. İçine kayıtlarını uzaktan izleyebilirsiniz. Kendinalyap.com üstünden satın alabilirsiniz.